Başkanım hoş geldin.
Bir su kuyusu açıldı, derin kuyu, içme suyu. Şu anda faaliyette. Çok memnunuz. Su sıkıntımız yok. Allah razı olsun.
İyi, elhamdülillah.
Hemen çıkan araba, hemen yolcuyu alacak. Alacak, geri gitmeyecek. Buradan gidecek. Ha.
Tamam.
Biz onu demek.
Konya'da da ben sizi takip ediyorum.
Öyle mi?
Seminerlerinize geliyorum. Fotoğraf çekinebilir miyim?
Tabii. Dinleyelim diye geldik. Hepinizi muhabbetle selamlıyoruz. Bu sene bir 7000 metrekare parke yapacağız. Eksikleri tamamlarız. Yetmezse seneye devam ederiz.
Başkanım, şu yol yapılalı da güzel oldu bak. Sanasyon geçti.
Bugün Beyşehir ilçemizin beldelerini ziyaret ediyoruz. Emen, Sevindik, Sadık Hacı, Yenidoğan, Doğan Bey ve en son Karali eski beldelerimizi ziyaret ettik. Şimdi de Çukurağıl'daki yaptığımız parke çalışmasını kontrol ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak merkez dışındaki ilçelerde 3 temel hedefimiz var. Birincisi altyapıyı tamamlamak. Bunun için çok yoğun bir gayret içerisindeyiz. Beyşehir'de de bugün yaklaşık 70 bin metrekare işçilik dahil parke döşeme işini gerçekleştiriyoruz. Bir taraftan KOSKİ'mizin altyapı çalışmaları, üst yapıyla ilgili işler tamamı büyükşehir sınırları içerisindeki tüm ilçelerimizin standartlarını yükseltmek. Bugün ziyaretlerimizde hem yapmış olduğumuz işleri kontrol ettik hem vatandaşlarımızın taleplerini dinledik. Kalan beldelerimizi inşallah en kısa sürede ziyaret etmek için çalışmalara devam edeceğiz.